Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir örneğimiz var yine. Bakalım bu nasılmış. Şurada bir direnç var. Şurada bir direnç. Bir direnç de burada varmış. Şimdi bunlardan artı eksi otuz volt bir gerilim kaynağı, üç ohm, altı ohm, iki ohm, sekiz ohm, dört ohm, beş ohm ve yukarı yönlü on altı amper. Burada sorduğu şey şu: P iki ohm, yani iki ohmluk direncin harcadığı gücü soruyor. Ee, yine burada şimdi bizim gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar üç tane çevre var. Şimdi birinci çevre şu. Ben yine buradaki akımları saat yönünde alayım. Bu ikinci çevre I B. Bakın bu üçüncü çevrede aslında bir akım kaynağı var. Yani bu çevrede giden akım belli. on altı amper ve bunun yönü de bu taraf. Bu zaten soruda verilmiş. Bakın yukarı yönlü gidiyor. O yüzden ben bu çevre için yeniden bir e, yani çevre alıp denklem yazmayacağım. Ben burada iki tane denklemle işi bitireceğim ki zaten ağ akımları yönteminde ben sonuç olarak bu her bir çevredeki veya her bir ağdaki akımları buluyordum. E, bu çevrelerin zaten akımı belli. O yüzden bunu yeniden bulmaya gerek yok. Yönü de bu şekilde verilmiş. Şimdi denklemlerimizi yazalım. Şu I A için yazayım önce. otuz eksi üç I A eksi iki I A eksi I B eksi altı I A eşittir sıfır. Şimdi gelelim ikinci denkleme I B'ye. sıfır eksi iki I B eksi I A eksi sekiz I B. Şimdi gelelim buraya. Eksi beş parantezinde I B. Bakın I B dolanıyor. Buradan aşağı doğru inecek. Şuradan aşağı inecek. on altı amper de aslında burada bununla birleşip aşağı iniyor. Yani I B ile on altı şu anda aynı yönde ilerliyor. O yüzden ben buna I B artı on altı diyorum. Burada birleşti. Ee, yazmadığım ne kaldı? ikiyi yazdım, sekizi yazdım, beşi yazdım. Eksi dört I B eşittir sıfır.
Tamam, burada soru bitti sayılır. Şimdi toparlayacağız sadece nerede ne olduğunu. Ee, I A kaç tane? Eksi üç, eksi beş, eksi altı daha. Eksi on bir I A. Şurada eksi iki, eksi iki var. Yani artı iki I B eşittir eksi otuz. E, alttaki denkleme bakalım. iki I A burada var. iki I A. Eksi iki I B eksi sekiz daha eksi on. Eksi on beş, eksi on dokuz. Eksi on dokuz I B eşittir. Eksi beş çarpı on altı eksi seksen. Sağ tarafa atarsak artı seksen olur. Bu soruyu çözdüğümüzde I A eşittir iki amper, I B eşittir eksi dört amper çıkar. Yani burada ne diyebiliriz? Şuradaki I A'nın I A'nın ben yönünü doğru aldım. Fakat I B'nin yönü tersmiş. I B aslında saat yönünde değil de saat yönünün tersindeymiş. Şuradaki eksiden onu görmüş oldum. Yani şu an onunla işimiz yok. Evet, pek, aa, pardon, onunla işimiz olacak tabii. Çünkü iki ohmluk direncin üzerinden geçen I, akım I A ve I B'ye bağlı. iki ohmluk direncin üzerinden kaç amper geçiyor? P iki ohm. Bakın buradan I A geçiyor aşağı yönlü değil mi? Şöyle yukarıdan geliyor, aşağı iniyor. I B de tersmiş aslında. I B böyle değilmiş. I B saatin tersi yönündeymiş. Yani ikisi birden şu noktada birleşip aşağı iner. O yüzden iki ohm'un üzerinden geçen akım altı amperdir. iki buradan geliyor, dört buradan geliyor. iki artı dördün karesi çarpı iki eşittir yetmiş iki watt. Şu. Tamam, bu soruda böyleymiş arkadaşlar. Bu şimdilik yeter. Diğer soruya bakalım isterseniz. Örnek. Şimdi bakalım. Şuradan bir direnç gelmiş. Şuradan bir direnç gelmiş. Bu buradan gitmiş. Şöyle. Evet, bakın burada yine bir bağımlı kaynak var. Artı eksi yetmiş beş volt.
beş ohm, iki ohm, on amper, bir ohm. Bu da aşağı yönlü iki V sıfır bölü beşmiş. Bağımlı olduğu için. Peki V sıfır neresi? V sıfır da şuradaki beş ohm'un üzerindeki gerilim. Evet. Peki ne soruyor bana burada? Şuradaki akımı kendi vermiş I A diye. I A kaçtır diye soruyor. Tamam, şimdi güzel. Şimdi bakalım burada nasıl bir yol izleyeceğiz. Şu an benim burada ilk etapta gördüğüm üç tane çevre var. Fakat dikkat ederseniz şu çevredeki akım belli. Yukarıdaki akım kaynağından e, belli geliyor bu on amper. Şu çevrenin de akımı belli. Bu da böyle saat yönünde iki V sıfır bölü beş. Dolayısıyla ben bu soruyu çözmek için tek bir denklem yazacağım. Sadece bu. Üzerinde akım kaynağı olan çevrelerin, ağların denklemlerini yazmıyorum. Sadece olmayanı yazacağım. O da bu. Bakalım nasıl bir şey olacak. yetmiş beş eksi iki çarpı I A buradan geldi. Peki on I A ile aynı yönde mi? Bakalım. I A buradan sağa doğru gitti. on da buradan sağa doğru gitti. Aynı yönde. Dolayısıyla toplayacağız. I A artı on. Eksi beş. Şuradan geldim. Yine I A var. Buradan aşağı yönlü I A geldi. Peki bunun yönü nasıl? Bu bu şekilde gidiyor değil mi? Şöyle yukarı yönüne gidecek. Ters olacak. O yüzden I A eksi diye devam edeceğim. Eksi iki V sıfır bölü beş eşittir sıfır. Şimdi bana tabii bunu yapmak için V sıfır ile ilgili bir denklem lazım. Şuradaki V sıfır yok etmek için. Onu da şöyle yazayım. V sıfır beş ohmluk direncin üzerindeki gerilim olduğu için buradan geçen akım çarpı beş dersem V sıfırı bulurum. beş çarpı buradan geçen akım nedir peki? I A eksi iki V sıfır bölü beş. Bakın buradan geçen akım I A eksi iki V sıfır bölü beş. Bu akım. Bununla beşi çarparsam V sıfır bulmuş olurum. O da bu. Şimdi ben buradaki V sıfırı şurada yerine koymam lazım ama bunu burada yerine koyarsam burada bir V sıfır daha gelir. O yüzden ben biraz burada uğraşmam lazım.
Burada bakalım. Ee, şöyle yaparsak bunların şu beşte bu beş yok olur. beş I A eksi iki V sıfır olur. Ee, peki burada nasıl bir sonuç çıktı? iki V sıfır şu tarafa atarsam üç V sıfır eşittir beş I A olur. V sıfır eşittir beş I A bölü üç olur. Tamam, şimdi şuradaki denklemde onu yerine yaz diye uğraşıyorum. Eksi iki I A burada var. Eksi beş I A da burada var. Eksi yedi I A var. Ee, eksi on V sıfır. Şuradaki beş de buradaki beş gider. Eksi eksi artı olur. on V sıfır olur. O da ne olur? on I A bölü üç eşittir yetmiş beş. Şurada eksi yirmi var. elli beş olur. Öbür tarafa atarsak eksi elli beş çıkar buradan. Şimdi yapmamız gereken şu denklemi çözmek. Bu denklemi çözdüğümüz zaman da I A eşittir on beş amper buluruz. Evet, sorduğumuz başka bir şey var mı? Yok. Her şey tamam. Zaten tek denklem yazdığımız için çok fazla uzamadı soru. Ee, bu videoyu burada sonlandırayım. Diğer soruları diğer videoya devam edelim arkadaşlar.